Günlük D vitamini ihtiyacımızın yüzde doksanını güneş aracılığıyla deride sentezleyebiliyoruz. Diyetteki birçok üründe D vitamini kaynağı yetersizdir. Buna karşın rutin çocuk sağlığı izleminde D vitamini düzeyi bakılmasına gerek yoktur. Ancak riskli kabul edilen çocuklarda düzey bakılabilir. Covid kapanma döneminde ise istisna düşünülebilir. Bu dönemde de D vitamini düzeyi bakılabilir. Gebelik döneminde D vitamini eksikliği sıklıkla görüldüğünden doğumdan itibaren bebeklere dört yüz ünite D vitamini verilmelidir. on iki aylık dönemde dört yüz ünite yeterli olmaktadır. Ancak bir yaşından sonra bebek yetersiz güneş alıyorsa, hiç güneş alamıyorsa altı yüz ünite kullanılması gerekmektedir. D vitamini ampullerinin kırılıp içerilmesi kesinlikle önerilmemektedir doktor kontrolü dışında. Bu gibi tutumlar, e, zehirlenmelere yol açabilir. Bunun dışında bıngıldağın erken kapanması ya da küçük olması gibi durumlarda doktor önerisi dışında D vitaminin kesilmesi uygun değildir.